Evet arkadaşlar, bugün korkunç asansör oynayacağız. Başlayalım. Zeynep girdin mi?
Giriyorum.
Girdi. Tamam.
Girdim.
Yanındayım.
Beni bekle.
Yanındayım.
Gel.
Sesini kıs. Sesini kıs çocuk. Bekle, girdin mi? Ben de girdim.
Ben girdim.
Ay.
Asansörün içindeyim ve ben yukarıdayım.
Ben kaçtım.
Ben yukarıdayım.
Ay.
Çünkü asansörün içindeydim. Neredesin?
Neredesin sen?
Buradayım. Buradayım.
Tamam. Yanındaysan zıpla. Yanındaysan zıpla. Zıpla. Tamam. Tamam. Gel, köşedeyim. Tamam.
Bu ne?
Beni takip et.
Tamam, seni takip edeceğim ama ben bunu çok korkarım.
Beni takip et. Beni takip et. Kapıdayım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Geliyor mu?
Geliyor.
Şuraya gel bak. Geliyor mu? Şuraya çık.
Buraya çıkamıyor mu?
Hı-hı. Görüyor musun bug'ı?
Olmuş. Çıkabilir miyim ki acaba?
Orası çıkış yok.
Sarmaşıklardan çıkalım.
Çıkılmıyor.
Çıkılıyordu.
Tamam.
Kazandık.
Herkes de ölmüş akıllı.
Korkmuş ölmüş değil. Yanımdaysan zıpla. Tamam.
Şişt, bak bilerek öl, tamam mı?
Tamam.
Aa bekle, ölme ölme. Yeni gelmiş bu. Yeni gelmiş bu, yoktu. Harbi diyorum, bu yoktu.
Berat, ben korkuyorum. Berat, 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 Berat.
Korkak.
Berat buraya gel. Beni burada göremiyor.
Aa beni öldürecek. Peşimdeydi.
Benim şu an peşimde Berat, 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 Berat.
Gel. Gel lan gel. Gel yiyorsa gel.
Aa, ben asansördeyim.
Senin peşinde. Gelemiyor mu asansöre?
Asansöre giremiyor ki kafasından. <laughs> Gelirsin. Gel. <laughs> Berat bana güven.
Bak bilerek öl, tamam mı?
Tamam.
Bilerek öl.
Neredesin?
Kapıdayım, zıplıyorum. Kapıda zıplıyorum.
Tamam. Ben de zıplıyorum.
Tamam. Bilerek öl.
Nerede ki?
İlerle ilerle.
Ha, biliyorum onun yerini.
İlerlerde çıkıyor. Gel.
Öldüm.
Tamam, zaten ölmen gerekiyor. Gel. Beni takip et. Beni takip et. Gel. Gel. Aa, girme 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 girme. Ya girme çocuk.
Ne girdim?
Öl. Girme diyoruz, bu giriyor ya. Öldün mü?
Ölemedim.
Öl.
Öldü beni psikopat.
Tamam.
Öldüm.
Bak gel, gitme bu sefer gel. Bak önündeyim. Gel.
Hı, tamam.
Şey bak. Şuraya gel gel. Gel takip et. Ya çocuk gel. Bak şurada şey var. Aa. Neymiş bu? 19 iyilik 10. Gel şundan al. Şu Foxy.
Aldım.
Aldın mı?
Bu ne işe yarıyor şimdi?
Bekle sen.
Hızlı koşuyorum. Üstüne dokunacağım. Basacaksın üstüne.
Basıyorum. Şöyle mi?
Bakayım.
Olmuyor.
Üstüne mouse'una tıklasana.
Ben alamıyorum.
Böyle tıkla bak. Bak ben böyle yapıyorum bak. Böyle bastım oldu. Kalkan yaptı.
Niye olmuyor? Böyle de olmuyor.
Niye bunu aldım? Ben 8 hız istiyorum ama. Bak ben yapayım mı?
Olmuyor.
Mouse'una tıkla. Dur bekle. Hah, aldım.
Ben aldım. Tamam gel. Takip et.
Neredesin?
Gel ilerle ilerle. Gel gel geri gel lan. Geri gel ya çocuk. Gel bak. Bak. Şu lav şeyini al. Lava bak, lava yazıyor. Al. Aldın mı lav bobini?
Bekle. Aldım.
Tamam. Bak canın gittiğinde Foxy'ye tıkla, hızlı koşmak istiyorsan lavaya, tamam mı? Gel gidiyoruz şimdi.
Ne mantıksız şeymiş ha.
Alışverişimizi de yap. Şeye bas. Lavaya bas. Lava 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 lava.
Lavadayım.
Tamam kaç. Ben oyalıyorum onu.
Kaçtım ben. Bizim gittiğimiz yer vardı ya hep.
Benim peşimde.
Şimdi ben oyalayacağım.
Seni oraya getireyim mi?
Getir.
Tamam.
Şu an başka benim peşimde canavar.
Gel kendi boyundakilerine gel. Hadi gel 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 gel.
Kendine çok güveniyorsan gelirsin kardeş.
Foxy'yi al, can toplasın, can can. Foxy'ye bas. Tamam.
Sen onu almışsın, lavayı almışsın.
Zaten.
Ben kaçıyorum.
Berat neredesin?
Boş ver beni.
Berat korkuyorum.
Ya yürü git, elmaslarımı çalma.
<laughs>
Ya şerefsiz ya.
Şanslı.
Nerede senin peşine getirmezsen.
Beni yakalayamıyor ki hızlı koştuğum için. <laughs>
Ben can toplayacağım. Canım ya çok az. Ana. %10 mu ne kalmış?
Ana! Bunu aldığında canın çoğalıyormuş lan.
Yeni mi öğrendim? Ben sana diyorum ya.
Evet. Ungus.
Amonus.
Amonus.
Bizim oynadığımız.
Oyundu bu.
Ben altınları toplayacağım. Ne olur?
Ben bilerekten birazcık yeneceğim ve bunu alacağım.
Kaçtı.
Nerede lan? Nereye uçtu?
Ay kimse şunu almamış. Ay yanımdaymış, geliyor.
Nerede? Dokunsa hemen ölür mü ya?
Ben can topluyorum köşede bir yerde. Seni gördüm.
Ben de şu köşede toplayacağım.
Ay.
Topladım ben canımı.
Kaç lan kaç, geliyor mu? Can topla, can topla, can topla, can can.
Canım çok az. Ne bir şey var?
Tamam. Kim? Bu kim? Özürlü birisi işte. De ki gelmeyecek. Ben gitmeyeceğim.
Berat gelmiyormuş. Berat gelmiyormuş. Ben onun kuzeniyim.
Ha. Efendim. Sen ölmüşsün.
Çattık ya.
Ne oldu, ne dedi?
Diyor ki ben diyorum Berat, Berat diyor. Berat gelmeyecekmiş dedim. Dedik siz onu neye oluyorsunuz dedim. Sana diyecekken kuzeniyim dedim.
Boş ver. Olur.
<laughs>
Gerizekalı çünkü ya. Ben para topluyorum. Siz kaçın, ben para topluyorum.
Hı, yemezler. Niye kaçayım ben?
Nerede ki?
Kamyonun üzerinde.
Hani?
Ay. Ya canım sıkıldı benim.
Bir saniye.
Ben hep bununla gezeceğim <laughs> artık. Beni öldüremeyecek.
Ay öldüm.
Arkamızda ne var? Aa, bir tane gidiyor. Aa, benim kalkanım var. Bak benim kalkanım yapıyor. Nereden çıkacaktı? Buradan çıkacaktı.
Zert.
Ne?
<laughs> Seni kovalıyor.
<laughs> Ben bu yüzden bununla geziyorum artık.
<laughs>
Biri beni kovalıyor, yardım edin. Çıktı mı?
Ya ağlama.
<laughs> Bununla geziyorum bilerekten.
Ben şeye asansöre gireceğim. Bir yüzüme bakacağım. Yüzümde bir şey var. Devam ediyoruz.
Evet, çok korkuyorum ben şef.
Nerede? Yemin et.
Ne diyeyim? Yani.
Sen şeyi topla. Sen kaç, ben burada toplayayım. Para topluyorum ben. Ya yürü git.
<laughs>
Yanımda geziyor ya. Paralarımı topluyorum.
Ya, neredesin?
Aa.
Berat Wednesday. Aa, deniz, deniz, deniz.
Özürlü dance dance.
No hands, hands, hands. <laughs>
Çünkü özürlü gibi.
Yo.
Suratı.
Yo.
Kim sana bir öyle bakar ki?
Oy, çarşamba git peşimden. <laughs>
Seni mi kovalıyor?
Evet.
İki kovalıyor, ben burada elmas topluyorum.
Dermişim. Bir Fırat'ı kovalıyor. Fırat. Neredesin? Senin paralarını çalacağım. Senin paralarını.
Teşekkürler.
Biri beni kovalıyor zannediyorum.
Bırak o zaman.
Hayır. Neredesin?
Koşum deli danalar gibi.
Deli dana sensin.
Özürlü. Şunu ben alayım.
Ana.
Ya şu kolunu çek, senin yüzünden paramı alamadım. Ya çocuk. Aa, yere düştü.
Ben çok kötü bir yerdeyim. Bak.
Aa, ölmüş akıllı.
Burası nere?
Ölmüş.
Ben burası nere?
Ha?
Nereye soktu bu beni?
Dışarı çık oradan. Ben bununla oyun oynuyorum. Ya çek şu kolunu. Çocuk. Yapma.
Nasıl oldu bu? Nasıl oldu?
Of oldu kolum oldu. Ya bak şu kolunu çek, gıcıklığına yapıyorsun.
Sen çek.
Ya sen küçücük bir yerde oynuyorum zaten. Şuna.
Ne oynuyoruz ki?
Fotoğrafına bak.
Bakayım.
Not gibi.
Bakayım. Bu ne? Yılan mı bu? Berat, ben bunu bilmiyorum.
Soluna bak.
Ha.
Şeyden çıkınca soluna bak. Asansörden çıkınca soluna bak.
Ne? Baktı.
Asansöre git.
Neden? Orada çünkü. Değil mi?
Hayır.
Aa, sen ne yaptın?
Ya çek şu kolunu. Ben oynayamıyorum ya. Şu az geride oyna. Bu kim?
<gasps> Sen başkalarıyla mı?
Senin suratına tüküreyim seni. Tüm paraları topla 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 paraları.
Ya buraya senin paralarını çalmaz mıyım ben?
Aynen çalırsın. Ben buzdolabının üstüne çıkacağım. Aa, hamburger.
Bak ben buradayım. Bak buraya çıkamıyor.
Nasıl çıktın?
Çıktım ben. Zıpladım çıktım. Çıkamıyorum, şuna bak. <laughs> Berat. Berat.
Gördüm.
Bu sırada ben ve canavar. Gelişim. Berat buranın tepesi ne kadar değişikmiş.
Akıllı ya. <laughs> Senin çıkacağın yeri Zeynep ya.
Ben suya gidiyorum. Beni kurtar. Bu ne be, çin çen çon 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 bir şey.
Aa, bu yeni bu. Yeni gelmiş.
Neymiş ki? Ben bunu gördüm.
Ya öldüm ya. Öldüm Allah. Ben öldüm. Da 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 sana de. Zeynep'e bak. Aa, hareket ediyor. Atladı. Şimdi bunu gör.
Berat.
Hı.
Hazırlan.
Niye?
Gidiyoruz.
Öldün bu arada.
Ben mi?
Gözümün önünde öldün.
Ben. Şimdi sen görürsün, ben seni yapmazsam.
Ya gözümün önünde öldün diyorum.
Bu ne? Gel.
Ben sadece bir kere öldüm bu arada.
Hı?
Çok pro oynuyorum.
641 kere olmuşsun, ben 497 kere.
Ya hayır. O bak saniyesinde artıyor.
Arkadaşlar şimdi siren kafa geliyor.
Şu kolunu çek. Şimdi senin kafa benim umurumda bile değil. Ben paramı toplayacağım.
Siren kafa sana zarar vermiyor mu?
Ya yetişemiyor ki bana ama. Ya bir sus. Ses geliyor.
Nerede ki?
Ha.
Siren kafa yok ki.
Ben onu arayacağım.
Google'da bir şey söyleyeceğim.
Ya yoktu ki siren kafa. Ne diyeceksin Google'a?
Siren kafanın numarası.
Ya siren kafanın numarası diyor ya.
Tren. Siren kafanın numarası.
Aa çarşamba geliyor. Çek şu kolunu.
Berat kağıt ver.
Niye?
Yazacağım. Bak. Numarasına bak. Kağıt ve kalem var.
Arkadaşlar bundan sonra video bitiyor.
Arkadaşlar size yeni bir video gelsin mi?
Siren kafanın numarası.
Aynen öyle bir video. Mantıklı. Hatta buldum bile. Bakın. Ben buldum.
Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.